Günaydın arkadaşlar, bir videoya daha hoş geldiniz. Bir tuhaf bir açılış yaptım ben ya yine. Gördüğünüz gibi makyajlıyım. Hazırlanmaya çünkü başladığım zaman kaybetmemek. Bugün cumartesi. Niye vlog açtım? Çünkü Zehra'ya kahvaltıya gideceğiz. Güzel bir gün olacağını düşünüyorum kızlarla. O yüzden bir vlog çekeyim dedim. Bir de sanki kamerayı şu an çok aşağıdan tutuyorum. O yüzden gıdım gözüktüğü gibi bir şey oldu galiba. Zaten çok gerginim çünkü Mıstık birkaç gündür ishal arkadaşlar. Bunu niye anlatıyorum şu an bilmiyorum. Ama iki gün önce falan soya atmıştım. Aleyna masanın altından böyle tavuk veriyordu o Mıstık'a. Ve tesadüfe bakın ki o günden beri Mıstık ishal. Kedi sahipleri bilir yani kedinin ishal oldu mu ne olduğunu. Yani çok geriliyorum bu durumdan. Hiç memnun <laughs> değilim ama yapacak bir şey yok yani. İyi günde kötü günde. Değil mi Mıstık? İyi günde kötü günde. Değil mi Mıstık? Bir de ben ne fark ettim? Bak şu an kaçıyor benden. O yüzden zorla, zorlamak istemiyorum. Kedileri zorlayınca stres yapıyorlarmış. Bu da iyi değilmiş arkadaşlar. Ne diyordum? Stres. Aynen şu an kaçıyor ve Mıstık bunu her sene tuvaletini yaptıktan sonra yapıyor. Tuvaletini zaten temizledim. Evet, onu da göstereyim. Niye gösteriyorum bilmiyorum ama zor işler bunlar. Kendisi de şurada arkadaşlar. Matak! Matak! Ben size asıl olayı söylemeyi unuttum. Mıstığım iki gün önce, üç gün önce ikinci isim buldum arkadaşlar. Temel. Mıstık Temel. Çok iyi değil mi? Bazen Temel, bazen Mıstık diyorum. Yemin edebilirim ki ikisine de bakıyor bu çocuk ya. Yani bu doğmadan Karadenizli yani, ben anlatamam size. Bildiğimiz Karadeniz boy. Ya bir bakış çok tatlı. Neyse göstereyim birazdan. Ben yine geç kalmam. sekiz buçuk mu dokuza mı geliyor öyle bir şey. Çok gecikmeden vınlayacağım. Mihrican alacağım. Sonra şeye. Şu anda yine bir sim kaldı, gördüm onu. Gözümden kaçmadı. Sonra öyle bak böyle uzattım, ben saçmalıyorum. Ben gideyim en iyisi. Hadi görüşürük. Yani ay değil de kendimi bir şu aynada çekmek istedim. Çünkü bir yeni ceket aldım, onu gösterecektim. Normalde hiç outfit yani giydiğim şeyleri göstermediğim için ama yani bu nedir? Bu arada ceketimin, Cix'in bu ceketin artık bir hikayesi var arkadaşlar, onu anlatacağım size ama şu aynanın iğrençliğini size gösterdiğim için utanıyorum yani, bu nedir? Bir şey göstereceğim size. Annem çantama ne asmış baksanıza. Çok minnoş değil mi ya? <laughs> Arabaya bindim. Kızları almaya, almaya gidiyorum. Kızlar büyük ihtimalle devam çekecek benim için. Ben araba kullanacağım için ama bana bir iyilik yaptı. Arabayı mesela alırsalar, onlar kullanmayı teklif ederseler hayır demem yani. Ama bu kadar fedakar arkadaşlarım var. <laughs> Yok. Çok komik değildi. Niye güldüm bilmiyorum. Neyse, çok enerji doluyum. Boş çalışmadığım bir günde sekizde kalktığım halde çok fazla enerjiyim yani. Neyse. Uf, çok yoruldum, ben gideyim. Kızlar beni bekliyor. Bye. Görüşürüz orada.
Burada Sabo yatıyor. Anasının elini tutuyor.
Sen benim her videomda Zehra hamaratsın biliyor musun? <laughs>
Nerede Zehra? Ben sadece öyle gösteriyorum.
Bence de.
Ben Sence de mi?
Gösteriyor musun? Pardon pardon ben hamaratım diyecektim.
Frage.
Aa. Evet arkadaşlar, ilk başta girişi hiç yapamadım, moralim yoktu ama şuna, siz var ya her şu masada Hiç yok, hala yok.
Hiç yoktu. Hiç çekilmez durumda.
Yani yapacak bir şey yok. Böyle oluyor. Trafik beni bu hale getirdi mi Büşra?
Evet, çok sinirlendim.
Yani evet, çünkü çok kötü kullanıyorlardı. Geldik işte böyle manzara görüyorsunuz. Kahvaltıyı da Zehra hazırladı. Bir de kızlar yardım etti, ben uyudum.
I'm known as spit vicious. Release bombs, they go tick tick. Boom, you blow me that head missing. I'm a phenomenon. Stacking cheese like it's Parmesan.
Çok iyi. Değil mi? Çok iyi.
I killed this beat, I might get convicted. They know how I move it was
Allah yapıp bunu.
In Niedersachsen sind sie nicht verboten, da darf man sie haben, wenn man
Nur in Holland.
Zehra, du bist es.
Ich schwöre.
Du darfst nicht schwören.
Ich schwöre. Wir können noch immer weiterhin diskutieren, aber du hast gesagt, wo, wo ich, wo ich Zehra gesagt habe, hast du trotzdem gesagt, nein, ich bleib bei Rania, ich bleib bei Rania.
Wenn ich es nicht bin. Na, warum? Ich bleib sowieso bei Damit.
Böyle şey yaparız oraya.
<laughs>
Ben yine de bak yine de seni diyor.
Sie ist so aggressiv.
Ich bin wirklich alles çünkü ich bin mir ich bin mir hundert Prozent sie, weil sie spielen zusammen.
Ich bin das Gamze es ist.
Bu. Ben mi? Lan niye ben olayım ben? Ben baştan beri ben düşürdüm mü? Açık o, ben düşürdüm mü kimseyi birbirine? Ben de ne dedim?
Hayır.
İlk ben Mihrican dedim. İlk defa Ömer'den şüphelenmiyorum dedim. Sonra sen dedim. Niye dedim değil mi? Ömer dedi ya ki sen bana oynuyorsun, çok konuştun o Veste meselesinde. Orada bir benim dank etti.
Ama Beste'yle ne alaka?
Ne bileyim öyle deyince mantıklı geldi. Hani işin içinden çıkmaya çalışıyorsun, konuşmaya yer arıyorsun gibisi ama ben yine de Mihrican dedim. O olay zaten başta olmuştu.
O kapasite bende yok biliyorsun.
Ama sen de ne?
O kadar.
Sen. Hani ondan ondan her türlü şeye açığım ve <laughs> alışkınım.
Ich bin es nicht.
Ama sen bana...
Ben yemin ederim an <laughs> anlaşmadım.
Valla bila Zehra ist es. Ich, ich kann das nicht sagen, aber ich bin mir hundertprozentig sicher, dass Zehra es ist.
Walla nein, walla nein, walla nein, walla nein.
Und wenn nicht, bist du es hundertprozentig.
Ich bin es nicht.
Neyse biz
Obwohl ich bak yine de şüpheleniyorum senden, weil ich mir wirklich hundertprozentig sicher bin, Zehra
Ich değilim çünkü.
şu manzaraları çekelim.
ist. Ama Zehra çıkmazsa glaube ich, dass du es bist. Warum soll ich niye beraber ya olalım ki?
Aç kartını.
Auf einmal Zehra so, ich sag auch Gamze.
Şimdi beni diyorsun.
Ben değilim.
Sie ist es.
Kendisi olduğu için ya.
Ben değilim.
Politik.
Ne?
Hatıra olarak.
Nada.
Mm-mm.
Niye?
Hatıra.
Mm. Ege Türk. iki bir sıfır. Başladı merkez sana kalan hero. Köprüsü blup blup blup. <laughs> Merkez kay.
Ich wollte mir sagen, dass das gut klingt.
Aa, aa, tabanta banta, da banta banta. Ne diyordu ki orada? Genkten genke. Weiter weiß ich.
Ne?
Adamı düşündükçe böyle kaşları çatık bakar bakar, farkında olmadan takar akar, yaşadığın yer bir karanlık mağara, kurtarır seni kimse açamaz.
Salam.
Du machst nicht ernst, du kannst es besser.
Erst wer soll bitte in seinem Leben Killer Hakan ernst nehmen?
Zehra. Also ich nehme ihn sehr ernst.
Rap was anderes, komm.
Was?
Sen şu an Ki- Kira Halan'ın Halan'ın Hakan'ın Hakan'ın eee
Ha, halanı yesinler seni. Raplerini beğenmiyorum, evet açık söylüyorum. Buna Killer Hakan bakacak olursa sen nesin biliyor musun? Three, two, one, zero bir şey yok sende. <laughs> Yok.
İzliyormuş da düşünsene ben.
Aber ihr müsst eure Schlapfen mitnehmen.
Okay.
Ist das Keller?
Ja. Geil.
Von hier irgendwo musst du Lampe aufmachen, oder? Zehra.
Ja.
Şuradan bir yerden. Du da hier.
Ha, was?
Hier irgendwo, oder?
Steht R L für Raniela.
Schaut's.
Scheiß drauf, geht's mal. Wir haben eh Platz, oder?
Aynen.
Peace, man. Yeah. Peace.
This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
Çok güzelsiniz Büşra.
İbe babite gımme gımme <laughs>
Ez bir çime.
Oh, hiç mi korkmaz bir insan? Hala buradayız ve yani olay haberi veriyorum. Makyajım ne kadar kötü akmış. Ver bu değildi, pardon. <laughs> Evet, niye uzattım?
Bence
Tamam, uzatmayacağım. Biz Büşra'yla burada kalıyoruz.
disco disco disco.
Alçak mı?
Alçak.
Cüce.
Hileci.
Üçkağıtçı.
Ne olmuş oluyor bir insan?
Um, Düzenbaz.
Çevremizde var bunlardan. Çevremizde bunlardan var.
E, kurnaz.
Kurnaz değil. Alçak.
Karaktersiz.
Karaktersiz. Onun gibi dur, ilk harfini tut aklında.
Um, o.
Namert. Aynen.
Wow, çok iyi.
Tat, tat, tatlı.
Tat, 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 aynen.
Tat, ya.
Kemp'e gitseydik ne lazımdı bize?
Ee, yer yatağı.
Hayır, o ne oluyor?
Zelt. Kamp.
Hayır, bize bir ne oluyor onun ismi?
Tulum.
Äh, Schlafen, Schlafsack.
Tulum yatağı.
Ne o?
Schlafsack?
Yatak tulumu.
Hayır.
Um,
Şey, ben yanlış anlatıyorum galiba.
ne ya? Göbek havası.
Oksijen. O
Göbek.
hava.
Dedim ya göbek havası.
Dedin mi?
Evet.
Of, sorry. Of. Arabayla yavaşlaman için evet, kasisin diğeri.
Kasis. Tü- Tümsek.
Evet. Mesela herkese eşit, ona
Tab. Taviz vermiyor.
ayrımcılık.
As.
Hmm.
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 Grill değil de hayır grill değil de
Mangal. Piknik.
Piknik.
piknik. Hmm, evet.
Tüpü.
Ne yani?
Mikro cerrah mı?
Bir ismi mikro cerrah.
Mikrop cerrah. Hi.
Hi.
Evet. Gamze bildi ama.
Hi'yi de ben koydum ama.
<laughs> Allah razı olsun yani.
Va- e, Rania ne?
Sabun.
Arap, Arap sabunu.
Ömer'le Zehra yeni ev, evleniyor. Şimdi evi ne yapıyorsun?
Dizmek.
Ha.
Döşüyorsun.
Dö, döş, onu tut.
Dayalı döşeli.
Aynen.
Dayalı döşeli.
İçinde bir sürü var. Hani küçük ha nar cep cepte onun bir de gül değil.
Nar.
Gül ne oluyor?
Nar bahçesi.
Nar reçeli.
Gül. Hayır. Gül ne?
Çiçeği.
Nar çiçeği.
Ha?
Nar çiçeği.
Hı, hanginiz?
Ben dedim.
Evet.
Hayır. E, Türkiye'de durağa ne diyorlar?
Uzay yolu.
İstasyon, uzay istasyonu.
Evet. Hı hı.
This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
Arkadaşlar ben size yine hiçbir şekilde şaşırmayacağınız bir haber vermeye geldim. Ben kapanış yapmayı unuttum ve dün vlog devam çekmedim. Dün Zehra'da kaldık. O kadar eğlenceli, o kadar keyifli geçti ki ben cidden hiç telefon aklıma <laughs> gelmedi alıp çekmek. Çekseydim çok güzel olabilirdi ama yani her şeyi çekmedim ama çok ama dedim bir şey bir kelimeye taktım mı ona kadar söylemekten vazgeçmiyorum. Neyse. E, misafirlerimiz var. Birazcık hazırlandım. İnşallah buraya kadar beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomu beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hoşçakalın.